Yedi.
Eko hayırdır, doğuruyor mu annem?
Ozan'ın böyle böyle kasları var ya.
Ne zamandan beri?
Musa, ben kaç kere dedim sana şuna ısrar deme diye.
Anlamadım.
Yenge diyeceksin. Musa, yenge.
Mendebur, meymenetsiz ya. Nemrut, Nemrut.
Göklerde kartal gibiydi.
Kurtardım sizi Ozan Bey.
Yok ben bunun anasını sikeceğim.
Hastası.
Oh.
Bence evlilik ya.
Çağla evlen benimle.
Nasıl yani? Ben ruh hastası mıyım?
Yukarıdaki odaları da görmek ister misin?
Neler geçiyor aklımdan tövbe.
Ha,